İyi akşamlar sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz hemen. Bakın burada biri bayan mı? Bir bayan ve bir çocuk sanki bir yol düşünüyorlar. Yolun sonunda da sanki biri bekliyor onları. Birden yol açılacak. Sanki düşüncede kalmış ama bu yol açılıyor ve e, yolun ötesinde de birilerinin onu beklediğini, bir erkeğin beklediğini görüyorum. Ve sanki bir kavuşma, bir birleşme. İnşallah Allah'ım hayırlı yollar eylesin diyoruz ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bakın karşılıklı hemen iki kişinin el sıkıştığını görüyorum. Ayın dokuzu mu? dokuz. dokuz gün diyelim biz. Ayın dokuzu geçti. on dokuzu da olabilir. Ay dokuz gün olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Bu günlerde arkadaşlar sevgili koç burçları ve yükseleni koç burcu olanlar, özellikle ekonomik ve işsel anlamda sanki gücünüzün, ekonomik gücünüz ve sanki saygınlığınızın öne çıktığını görüyorum inşallah. Bakın burada iki kişi el sıkışıyor. on dokuz ya da dokuz rakamı üstlerinde, hemen bu tarafa da bir ejderha. Ejderha güç demektir. Yine söylüyorum. Bu dönem gerçekten çok güzel bir döneme girdiniz. Neden? Özellikle işinizle alakalı bir ana bir yükseliş, geçiş, terfi ya da varsa ki kadro gibi hane içerisinde ya da kendinizle alakalı böyle bir beklentiniz bir anda gerçekleşebilir. Karşılıklı görüşmeler ve anlaşmalar görünüyor. İnşallah hakkınıza tabii hayırlı olan olsun. Buradaki ayıyı görüyor musunuz? Ayı gücü temsil eder. Resmen bir ayı. Hemen onun altında da bir erkek. Ee, bir erkek yani iri yapılıda bir erkek. Biraz kilolu da. Bir güç düşünüyor. İki kişi de sanki o gücün gelmesine mi vesile oluyor? Büyük bir ihtimalle bir yerlerde bir iş mi yapıyor, yaptığı bir işin karşılığı mı, her ne bilmiyorum ama o iki kişinin de desteğiyle birlikte bir anda çok büyük bir güce sahip oluyor ve oturmuş resmen böyle e, rahatlık anlamına gelir. Ayı da zaten gücü temsil eder. Yine söylüyorum arkadaşlar. Finansal anlamda böyle bazılarının ortaklaşa, e, ortak girişim, ortaklık girişimlerde bulunabilirsiniz. Maddi anlamda özellikle, maddi anlamda özellikle bir anda paranız, maaşınız artabilir. İşinizle alakalı belki beklediğinizin ötesinde bir işe ya da ekstra harici bir tekliflerde gelebilir. Bu dönem e, bu bayrama kadar sanki bayram arefesinde Güzel teklifler, işinizle alakalı yine diyorum bir anda geçiş, terfi, yükseliş, kadro, buna benzeyen beklentileriniz var ise inşallah birden gerçekleşebilir. Bir de yollar görünüyor. Açık yollar. Hatta devlet kapısı, bayrak sallanıyor. Devlet kapısında da varsa ki bir olayınız inşallah artık aydınlığa kavuştuğunu görüyorum. Yalnız bazılarının da sanki bakın onu da söyleyeyim de bir hasta görüyorum burada ama çok iyi görünmüyor bu hasta. Hemen arkasından da böyle bir kargaşalı, kavgalı bir mal davası olacak. Bir de böyle para gelişiniz olabilir. Onu da söyleyeyim. Hayırlısı olsun diyelim. Kurban olduğum Allah neyse hayırlı olan onu nasip etsin. O hastayla alakalı zaten bu mal davası tam net bir şey diyeyim demiyorum. Onu kurban olduğum Allah kendisi daha iyi bilir. Bakın e, taht çıktı. Taht. Yine söylüyorum. Yükseleceksiniz inşallah ve birdenbire gelişecek bazı şeyler. Kaplumbağa ev demektir. Resmen kaplumbağa kafasını iyice çıkartmış bakın o tahtın üzerinde. Hatta bu ev hayaliniz ile e, iş hayaliniz bir anda aynı anda gerçekleşebilir. Belki bu hafta, belki önümüzdeki hafta. Kalpten istediğiniz bir şeyler ama işle alakalı kalpten istediğiniz bazı şeyler gerçekleşebilir. Üzerinizde bir nazar var, bir nazar var, bir nazar var. Gerçekten iyi ki hani iyi ki ayakta durabiliyorsunuz. Dikkat edin, küçük küçük sağlıkla alakalı ya da küçük küçük hane içerisinde küçük küçük bir problemle karşılaşabilirsiniz. Atıyorum. Kartınız kaybolabilir, anahtarınız kaybolabilir ya da onun dışında böyle küçük küçük evde bir şeyler bozulabilir gibi. Ee, büyük sıkıntılar zaten şu geçen dönemde, şu birkaç aydır zaten yıla siz sıkıntılı başladınız. Ee, böyle küçük küçük problemleri de aşıyorsunuz. Ondan sonra inşallah Allah'ın izniyle aydınlığa kavuşacaksınız. Şurada da birinin elinde meşale tutuyor. Yine kaplumbağa çıkmış. Ev hayali olanlar, ev alma satma değiştirme ya da böyle eşya, eşya değiştirme. Evle alakalı. Bir de bazılarının kendiyle alakalı da değişiklikler yaptıklarını görüyorum. Onu da söyleyeyim. Özgüveniniz öyle tazeleniyor ki böyle kendinizden çok daha emin bir şekilde çıkıyorsunuz. Böyle hem de yükselerekten. Ha şunu da söyleyeyim, siz yükselirken bulunduğunuz yerde sanki birileri arkanızdan konuşuyor. En azından konuşsun işte. En azından e, kim iyi kim kötü ya da iyi zannettiğiniz insanların gerçek yüzünü. Çünkü siz çok iyi niyetli insanlarsınız. Çok saf bir niyete sahipsiniz. Herkesi kendiniz gibi zannedip o yüzden öyle yaklaşıyorsunuz insanlara.
İyi kötüyü ayırt edemiyorsunuz, öyle diyeyim. Burada da yine dev gibi bir adam çıkmış. Dev gibi bir adamın sanki sizlere sahiplenip maddi ya da manevi anlamda ee, bir destek, destek gelebilir. Dev gibi bir adam, dev, güç yani güçlü bir adam. Bakalım tarotlarımız ne söylüyor. Bakın yine diyorum. Üçe böldüm kartları. Şöyle bakın. Böyle üçe böldüm. Bakın. Bu da buranın. Bunu buradan çektim. Bunu açtım. Yine yükseliş diyor. Hem işle alakalı yükseliş hem de parasal anlamda. Diğer bunu da buradan çekiyorum. Bakıyorum. Ne diyor? Gene para diyor. Maddi ve manevi anlamda İnşallah güzel şeyler sizleri bekliyor. İyi açılışlar var. Bir de gözyaşı akıtanlar olmuş yakın zaman içerisinde. Ne için akla? Niçin al, al, akıtmış gözyaşlarını diyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Sanki böyle e, birilerinin böyle her şey iyi giderken bir anda böyle sıkıntı yaşayan bir bayan. Bir anda böyle her şey durur ya. Nefes alamaz. Sanki yaprak kımıldamıyor hayatında. Birileri büyük bir ihtimalle büyü yapmış. Hane içerisinde problemler yaşadığını görüyorum. Ama e, inşallah Allah katında kazanacak. Büyük bir zafer onu bekliyor sanki. Bir anda kaderini değişti. Her şerde bir hayır var misali. Sanki sıkıntılı bir şeyler yaşıyor ama sanki onun <clears throat> yaşadığı sıkıntılar onun hayrına gibi, iyiliğine gibi. Neyse ki yaşadığı sıkıntı büyük bir zafer. Çok büyük bir zafer. Hem de ne kadar zaman içerisinde? beş altı gün. beş altı gün. Ayın on beşi on altısı da olabilir. Bir anda yaşadığı o sıkıntı, şerli olay onun bir anda kaderini değiştirecek. Maddi ve manevi anlamda. Bir de uzaklardan gelen geleni var bu bayan. Her kimse ağlayan. O gelen kişinin de bir destek olduğunu görüyorum. Yani aslında kurban olduğum Allah bir duasını kabul etmiş. Demek ki bir çaresizlik içerisindeydi. Allah'ın da. Allah'ım kimseyi çaresiz bırakmasın. Rabbim hiç kimseyi sevdikleriyle imtihan etmesin. Allah'ım çaresiz herkese önce sağlık, mutluluk, huzur versin ve çare versin. Kimseyi ben ne yapacağım, nasıl olacak diye çaresiz bırakıp da böyle canını acıtmasın. Bütün canı acıyanlara da bu gece kurban olduğum Allah selamete çıkarsın inşallah diyorum. Bir de bir de uzaklarda sanki işiyle alakalı e, İşi bir iş. Belki iş kurmak istiyor, başka şehir, başka ülke. Belki e, bir işinin hallolması gerekiyor. Sanki ikidir bir problem çıkmış. İkidir böyle bir hayal kırıklığına uğramış o kişiler kimse. Bu sefer, bu sefer inşallah üçüncü seferde bir anda bir para mevzularının çözüldüğünü görüyorum. Ondan sonra kısmetleri böyle hmm, dolup dolup taşacak inşallah. Allah sebep versin. Bakalım aşk hayatında neler var diyoruz hemen. Aşk hayatında da biraz sanki kargaşalı geçmiş ya. Kargaşalı geçmiş, kavgalar görünüyor. Ama inşallah o kargaşalı giden aşkların da beklenilen kişiler böyle bir beş altı yedi bir haftaya kadar belki dönecekler. Aha da geliyorlar sanki daha mahcup, daha böyle hmm, mutluluk getiriyorlar sanki aşkla geldiklerini görüyorum. Sonuç ne diyoruz? Sonuçta mutluluk ve kutlama inşallah. Allah'ım gönlünüze göre versin. Kurban olduğum Allah bu hayır mübarek günlerde o açtığınız ellerinizi inşallah mutlulukla doldursun ve dualarınızı kabul etsin diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.